Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Dealership Simulator'da devam ediyoruz. En son Egea'mız vardı, satmıştık. Geç olmuş. Şöyle araç pazarına bir gidelim. Şöyle bir araç varmış, 765 almam. Asla. Ha bak bu güzelmiş. Bunu da almam. Bunu da almam. Bakılabilir, bakılabilir. Alınmaz. Alınmaz. Alınabilir. Bakılır. Bu da aynı şekilde bakılır. Ama 126 binde onu alırım ben ya. Şey, alınmaz, alınmaz. Alınmaz. Fiyatlara yani param olmadığı için alınmaz diyorum. Şimdi şuna bir pazarlığa girelim. 592. Abi sen 550'ye verdin gitti. Ne? Yolla hadi. <clears throat> 550'ye aldım. 600'den aşağı satmam bu arada. Bu 106. Kilometresi de şey bunun. 108. Ya bu Tofaşlar çok ibne ya. Neyse. Yine paramız kalmadı elimizde. Yürü gidelim. Değişecek fiyatlar falan. Tamam. Tamam, bunları da takıyoruz. Hop. Tamam. Yani bunu 625 bine satacağım.
130 bin gider ya bu. Tamam. Güzel. Lan. Tamam. Tamam, çevreyi de temiz tutalım. Şöyle. Oğlum bizim hay anasını satayım. Lastik değiştirme bizim kapalıydı ya. Tamam ver usta. Alacak inşallah da ha. Devam ediyoruz. Fırlat. Şunu hemen kapatalım ya. Ben bu işle uğraşmak istemiyorum çünkü. Bu arada oyunun bug'ı var arkadaşlar. Ta isterseniz ne kadar mesafe olursa olsun yapabiliyorsunuz. Tamam. Bakın şimdi. Lan. Bak yıkıyoruz mesela. Tamam.
Aslanım arabanın içine niye girdin? Al git hadi yürü. Yürü hayrını gör al. Al. Güzel. İki arabanın da neredeyse parası çıktı gibi bir şey. Ne yazsak? Dur la. Ya. Tamam. Ne yazsam? Lan. Ne yazsam Allah. Lan. SMG galeri. Oldu gibi ya. Aynen aynen. Yıka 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 yıka. Oh. Ticari panel vanlara da giriş yaptık bu bölümde. Top buraya nereden gelmiş oğlum? Gitmedi ya. Attık gibi. Lan. Ya bizim tanzikli suyumuz bak işte şu binayı da temizliyor ya. Aha.
Tamam, Allah'a emanet, ben eve gider günümü geçiririm. Deden öldü. Tüh be, dedemiz ölmüş. Çok üzüldük ya gerçekten. Artık bir Megane alabiliyorum. Camry de alabiliyorumdur. Ya bunları geç ya. A4 falan yok mu oğlum? Camry var. Yok. A4 yok lan. Oğlum bugün de A4'ün gelmeyeceğimi tuttu. Şimdi Megane 109 binde 86'da şey var, 1.3. 20 binde lan bu daha. Reisim sen bunu 685 bine bıraktın. Dur. Pardon lan, 585 bin. Az kalsın fiyatı yükseltiyorduk. Hadi 600 bin olsun ya. Yapıştır. Oho, daha 300 bin arttı oğlum. Sembol alacağım herhalde. Yok, Ege'ye alamam zaten. Almamamın sebebi de şey. Yani Vuru var. 304. Sen bunu 285 bıraktın. Allah belanı vermesin ya. Neyse, normalden ucuz sonuçta. Aslında şu Megane'ı almak lazım da. Megane'la uğraşamam. Yani Megane alınca ya Megane'ın şeyi buna göre düşüktü. Motoru şey falan. Yani bunu tabii ki de 340 bin.
600 bana 660 bin yapıştır. Ya, arabaları aldığımın parası çıksın en azından. Gördüğünüz gibi Camry'miz bayağı güzel ya. Oo, alıcımızı bulduk. Bir saniye hanımefendi, pardon. Şunu bir hayvan atmıştı, alayım şunu. Ah, tamam. Hangisine geldiniz hanımefendi? Sembol. 336 bin. 340 demiştim herhalde. Tamam hadi. Yürü. Şimdi şu Camry'i de satarsak. Bakın bir saniye, nereden yıkanıyordu? Oha. Ama buradan suya basamıyoruz ki. Ya Camry'm daha güzel ya, bunu alın. Şu fara bakın ya. Bekleyelim bakalım. Bugün bunu da satıp işimizi bitirebiliriz. Ya şuraya kim lastik market açtı, onu vuracağım ya. Gerçi ben lastik yapmıyorum ki. Buradan da işe yaramıyormuş. Lastik işine veda ettik. Ya neyse birazını açalım ya biraz. Ya da vazgeçtim, kapat. Oo abla pardon, bunu yanlışlıkla attım ya arabaya. 660 demişiz. 655 bin. 55 bin, ben yine kârdayım. İyi, al git hadi, hayrını gör. Al al. Oo, artık şu oyunu kaydedelim de ne olur ne olmaz. Hoppa, tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazlası için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.